Evet, şimdiki coin'imiz N F P Coin. N F P Coin henüz yeni bir coin e, ve diğer borsalarda da henüz bir geçmiş olmayan bir coin. E, o yüzden günlük grafikte bakamayacağız bu coin'e. Henüz günlük grafikte elimize çok iyi bir veri sunmuyor. O yüzden dört saatlik grafikte inceleyeceğiz. E, düşeni kırmış. Düşeni kırdığı için hafif buradan bir tepki almaya başlamış. Ama ben N F P Coin'e girmek için henüz biraz daha erken olduğunu düşünüyorum. Ee, burada e, güçlü bir direnç noktası var sıfır nokta yetmiş sekizde. Ben buralardan tekrar aşağıya döneceğini, e, zaten M A C D'ye doğru yaklaşıyor, sıfır noktasına doğru. Ve burada da e, yedi kademe ilerlediğini görüyoruz yeşil butonun. Yani bu da sıfır noktasına yaklaşınca tekrar aşağıya doğru bir kırılma olacağını bize e, gösteriyor. E, ama olur da sıfır noktasına geldiği zaman sıfır noktasının üzerine atarsa bu sefer patlama yaşanır bu coin'de. İşte burada kilit nokta sıfır noktasında M A C D'nin nasıl davranacağını izlememiz gerekiyor. Muhtemelen benim görüşüm buradan tekrar aşağıya dönüp şuralardan e, sıfır nokta ellilerden tekrar e, yukarı doğru ivme kazanacağını düşünüyoruz. O yüzden e, N F P coin kısa süreli bir trade imkanı verir. Ama uzun vadeli giriş için e, ayın dokuzuna kadar, yani iki gün daha beklememiz gerekiyor.